Biz de yönetmelikleri
Vekilim, şimdi Basın Mensupları Çalışma Yönetmeliğinde diyor ki TBMM basın toplantı salonunda sadece milletvekilleriyle TBMM'de temsil edilen siyasi partilerin milletvekili olmayan genel başkanlar partilerden mensup milletvekilleri birlikte basın toplantısı yapabilirler. Bir tanesi bu.
Evet.
Bir tanesi bu.
Hı hı.
Biri de bu Güvenlik Koordinasyon Kurulu kararı Sayın
Hangi tarihte?
Güvenlik Koordinasyon Kurulu kararı 2004'e 1.
Hı hı.
TBMM basın toplantı salonunda milletvekili beraber kürsüye çıkan veya kürsüde bunlara ziyaret yasağı konuyor.
Hı.
Bunlar kim imzalamış? Salim Sayın Salim Uslu, İrfan Neziroğlu.
Tamam, ziyaretçi yasağı konuluyor yani.
Ha, ondan sonra burada idare amirlerinin yazısı, basın toplantı salonuna ziyaretçi alınmaması.
Bundan sonra arkadaş gelemez yani bu şeyden dolayı.
İdare amiri.
Ziyaretçi değil ki arkadaş. Sorunu dile getiren.
Yani ziyaretçi, burada personel değilse ziyaretçi.
İstanbul Büyükşehir Belediye Meclisi'nde sorun çözülememiş. Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde bu sorunun çözülmesi için İstanbul Büyükşehir Belediyesi Meclis Üyesi arkadaşımız.
Ondan sonra Sayın Cemil Çiçek'in yazısı var. TV'de yapılan basın toplantısı milletvekili kimse katılmaması.
2013'te alınmış şey.
Evet. Yani şu anda geçerli.
Peki bu fiili olarak daha düne kadar herkes gelip burada sorunun muhatapları sorunlarını doğrudan Büyük Millet Meclisi çatısı altında basına aktarabiliyordu. Bu aktarılmasının fiili olarak engellenmesinin başka bir kastı var.
Yok, biz görevimizi yapıyoruz Sayın Vekilim.
Ben geçen sene en azından 20-30 mağdur vatandaşı getirip burada sorunlarını kamuoyuna aktarmaları için burada olanak tanıdık.
Biz görevimizi yapıyoruz yani. Yani ziyaretçilerimizi alamıyoruz.
Bu Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin olanakları Türkiye halkının tamamının kullanması gereken olanaklar. Yani Türkiye Büyük Millet Meclisi varsa halk dertlerini burada gelsin anlatsın diye var. Kapatılsın, efendim kanun çıkarmasın, kanun hükmünde kararnamelerle olağanüstü halle Türkiye yönetilsin diye yok.
Ya bize verilen görevi biz yapıyoruz Sayın Vekilim.
Evet, bu konuda yine ziyaretçi ile ilgili İstanbul Büyükşehir Belediyesi Meclis Üyemiz Erhan Aslaner. Kendisi daha öncesinde İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nde sorunların çözümüne yönelik otogarda çok ciddi sorunlar var biliyorsunuz.
Özlem mikrofon şeyde çantada.
Mafyatik ilişkiler var. En büyük otogarımız tamamen bir pislik yuvasına dönmüş durumda. 10 numara yağlar satılıyor. Dükkan sahipleri dükkanlarını kullanamıyorlar. Böyle bir durumu anlatmak için, bu sorunu çözmek için Büyükşehir Belediyesi'nde bu sorun konuşuldu, çözülmedi. İstanbul İl Genel Meclis Üyesi olarak arkadaşlarımız, ben de vardım o dönemde, bu sorunun çözümüne yönelik mücadele ettik, çözülmedi. Çözüm yeri Türkiye Büyük Millet Meclisi ve çözüm yerinde bu sorunun dile getirilmesi için İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nde sorunu dile getirip çözemeyen Büyükşehir Belediye Meclis Üyesi Avukat Erhan Aslaner burada bu sorunun anlatımına katkı vermek için, dile getirmek için Türkiye Büyük Millet Meclisi çatısını, yani Türkiye'deki yaşayan halkın Temsilcilerinin burada dile getirdiği, sorunlarını dile getirdiği ortamı kullanmak istiyor. Bunu ısrarlı bir şekilde kullanılmasını istemiyorlar. Yani sorunun muhatapları, sorunu yaşayanlar milletvekillerinin yanında olsun istenmiyor. Bu da gerçeklerin kamuoyuna duyurulması önünde engellemelerden birisi. Nasıl televizyonlar, radyolar kapatılıyorsa Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin basın toplantısı salonu da Türkiye halkına kapatılmak isteniyor. Bu keyfi bir uygulama. Geçen sene onlarca kişiyi biz burada getirip sorunlarını dile getirmeleri için bu ortamı kullandık. Ama son günlerde nedense Türk vatandaşlarının bu salonu kullanmasını, gerçekleri dile getirmesini istemiyorlar birileri. Biz de ısrarla, bıkmadan, usanmadan gerçekleri dile getireceğiz.
Efendim, yeni bir karar mı var yoksa?
Basın toplantısı yapabilirsiniz ama Büyükşehir Belediye Meclis Üyemiz, arkadaşımız beraberinde gelemez diye bir arkadaşlarımıza verilen bir talimat var. Bu talimat da Meclis Başkanlığı tarafından verilen bir talimat.
Yazılı bir karar mı? Yazılı bir talimat mı? Yeni bir talimat mı?
Yok, eski talimatlara Cemil Çiçek zamanındaki çıkan yazıları bize ulaştırıyorlar ki bu yazılar geçen sene de vardı. Biliyorsunuz geçen sene sizlerin de içinde bulunduğu çok sayıda mağdur arkadaşımızı burada getirip sorunlarını doğrudan dile getirmeleri için burada bunları yapabiliyorduk. Gerçeklerden niye bu kadar korkuyorlar? Biz bunu merak ediyoruz.
Şimdi ne yapacaksınız?
Biz gerçekleri dile getireceğiz.
Yapacak mısınız basın toplantısını?
Şimdi yapabilecek misiniz basın toplantısı?
Biz basın toplantısını yapacağız. Arkadaşımızın da girmesi için uğraşacağız.
Yani bir fiili durum.
Çünkü tabii. Evet. Kolay gelsin.
Vekilim arz ettiğiniz sözleri size efendim.
Bunun sorumluluğunu alıyorum. Vatandaş, vatandaşın meclisini kullanır.
Biz sıkıntı yaşıyoruz efendim.
Tamam, bana ulaştırırsınız. Siz gereken görevinizi yaptınız. Biz şu anda milletvekili olarak sorunu yaşayıp İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nde bu sorunu çözemeyenler,
Efendim basın açıklaması yapılacak biliyorsunuz yer var efendim.
evet.
Gitmeyen kapı girişi var ya Sayın Vekilim. Orada kendileri basın açıklama yapabiliyorlar.
Burada bu ortam, biz geçen sene bunları yapıyorduk. Niye bu sene halktan gizleme gereği duyuyorlar?
Efendim böyle hayır efendim öyle o bağlamda bir şey yapmıyoruz efendim.
Halktan neyi saklıyorlar?
Yani biz kendi açımızdan biz görev.
Bu anlamda size bir talimat verilmiş. Muhatap siz de değilsiniz aslında. O arkadaşlar tabii bilgilendirme yapıyorsunuz.
Biz bilgilendirme yapıyoruz efendim bu noktada ve bu konuda ile ilgili ziyaretçimizi alamıyoruz efendim.
O arkadaşlar bize iletecekler. Arkadaşlara biliyorsunuz daha sonrasında ziyaretçi yasakları koyduğunuzu da biliyorum.
Telefonu çeker misin?
Ziyaretçi yasağı koyabilirsiniz.
Efendim biz buraya aldığımız zaman biz görevimizi yapamıyoruz ve bununla ilgili biz sorun yaşıyoruz.
Siz gerekli görevinizi yaptınız. Kamuoyunun, basının önünde siz uyarılarınızı yaptınız. Biz de diyoruz ki vatandaş, vatandaşın meclisin olanaklarını kullansın diyoruz.
Azıcık sola ver de ben omzuma indireyim şu kamerayı.
Efendim onunla ilgili engel yok Sayın Vekilim.
Onu kullansın.
Malumunuz o gitme kapı girişinde basın açıklaması yapılabiliyor efendim.
Bu da bu arkadaşımız da yine bir Türkiye Büyük Millet Meclisi gibi İstanbul Büyükşehir Belediye Meclisi'nin üyesi.
Çok soktun ha.
Çağdaş Bey abi gidin abi.
Yani halkın temsilcisi.
Misafirimiz hoş geldin efendim. O konuda bir sıkıntımız yok Misafirimizle ilgili bir ağırlamamız.
Seçilmiş şu anda. Biz keyfi işimiz için burada değiliz vekilim.
Keyfi için değil.
Hayır, siz yine söyleyebiliyorsunuz.
Halkın sorunları dile getirmek için.
Vekilim onu arz etmeye çalışıyorum. Dikmen Kapı'da sizlerin basın açıklama yapmak için alan var.
Biz geçen sene bunları yapabilirken bu sene niye yapamıyoruz?
Mevzuata uygun.
Ben bunu merak ediyorum.
Demek ki bu karar alındı.
Bu karar niye keyfilikle alınıyor?
Keyfilik olarak biz yorumlayamayız efendim. Bize mevzuat açık.
Keyfilik sizin, bakın gerçekten siz de zor durumdasınız biliyorum.
Bize demediğinizi biliyorum. Evet.
Ama size bu talimatları verenler bilsinler ki halk sorunlarını her ortamda özgürce dile getirebilmeli. Demokrasinin adı bu.
Efendim, mümkünse efendim Dikmen Kapı'daki o alanda kendileri basın açıklamalarını sizlerin de bulunacağı bir ortam.
Benim yanımda duracaklar. Bir hazırlık yaptık. Bu hazırlığı burada açıklayarak tamamlamak istiyoruz.
Bize yardımcı olmayacaksınız vekilim o zaman.
Yani size yardımcı olmak değil. Siz görevinizi yaptınız.
Buraya gelip
Ben de bir milletvekili olarak millete sahip çıkıyorum. Milletin sorununu dile getirmesini yardımcı olmaya çalışıyorum. Sizin de sıkıntınızı anlıyorum yani.
efendim
Ama gerçekten muhatap siz değil, size bu talimatları, bu emirleri verenler ve onlar halkın sesini kısmak istiyorlar. Biz de halkın sesini mümkün olduğunca halkın sorunlarını duymak istiyoruz ki sorunlar çözülsün. 25 yıllık otogar 25 yıl sonra geri teslim edilecek.
Ali Bey, içeriye girmesi mi yasak yoksa içeride açıklama yapması mı yasak?
sadece vekillerimiz,
İçeri girmesi de yasak.
vekilim sizin burada açıklama yapma ile ilgili tüm konularda biz size yardımcı oluyoruz efendim. Bir engel değil efendim.
Tamam. Şimdi arkadaşımız da içeride durur.
Misafirimize mevzuatsal olarak basın odasında olmaması gerekiyor.
Beraberinde
Sadece sizlerin olması gerekiyor. O noktada biz sizleri bilgilendiriyoruz ve bu konuda yardım istiyoruz.
tamam, bana bilgilendirdiniz. Ben de arkadaşımız burada çözemediği sorunu meclise niye taşımak durumunda kaldığımızı kısaca aktaracağım.
Onunla da ilgili efendim Dikmen Kapı'da basın açıklaması sizlerin de olduğu bir ortamda takdir buyurursanız yapabilirler. Kendileri orada söyleyebilirler söyleyeceklerini. Dikmen Kapı'da içinde basınımız da orada olur efendim.
Ben geçen seneden bu seneye halkın sesini kısmak konusunda niye bu kadar ısrarlı bir tutum sergiliyorlar? Totaliter, otoriter bir yapıya meclisi niye dönüştürüyor? Ben bunun mücadelesini veriyorum. Gerçekten de siz değilsiniz muhatap olarak. Sizin de sıkıntılarınızı biliyorum.
Kesinlikle biz mevzuatsal olarak bilgilendirme yapıyoruz efendim. O konuda almama noktasında biz vatandaşımıza sizin kanalınızda sizlerle daha doğrusu söylüyoruz.
Ya sorumluluğu ben alıyorum.
Peki vekilim, tamam efendim.
Arkadaşlar meclis başkanlığı bana gerekli işlemi yapabilir.
Tamam efendim. Tamam efendim, tamam.
Halkın sorununu dile getireceğiz. Ne kadar ısrar ettik.
Anlaşıldı. Tamam.